İyi akşamlar. Şimdi kısa bir KDV ayırma programının tanıtımını yapacağım. Excel şeklinde hazırlanmış, makro ile desteklenmiştir. Özellikle muhasebecilerin Z raporlarında KDV ve matrahı ayırmak için kullanabileceği bir program. Bazen günlük Z raporları gelmeyebiliyor. Aylık Z raporu gönderiliyor. Bunu ayırması da makineyle bayağı meşakkatli oluyor. Özellikle içinde %8'li veya %1'li karışık KDV varsa pek pratik olmuyor. Ancak şu kısa uygulama ile iki KDV'yi barındıran Z raporunu ayırma şansınız var. %8 ve %18. Bunlar isterse %1, %18, %1, 18. Yani iki çeşit yapılabiliyor. Şimdi örneğimizde biz %8 ve %18 olarak kısa bir örnek yapacağız. Önce bir tanıtımını yapalım. Şu kısmı KDV dahil tutarı yazıyoruz. Enter'ladığımız zaman kursör buraya geliyor. Buraya da o matrahın, yani karışık matrahın KDV tutarını yazıyoruz. Tekrar enter'ladığımızda eğer gerekiyorsa Z raporunun tarihini, tekrar enter'ladığımız zaman da kursörün geldiği yere de Z raporunun numarasını yazıyoruz. Tekrar tıkladığımızda otomatikmen oradaki ayrılan KDV matrah kısmı sayfa 2'nin şu kısmına ayrılmış olarak geliyor. Şurayı silelim şimdi. Mesela şu 3 tane bir örnek yapalım. 8 ve 18 olarak. Buradaki mesela 226 lira KDV dahil rakam olsun. %8'li ve 18'li. Bunun içinde 22 lira KDV olduğu zaman enterladık. Tarih kısmını ve Z rapor kısmını es geçiyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman şu kısımda matrahlar gözüküyor. 8 ve 18. Şu kısımda KDV, şu kısımda KDV dahil tutarı gösteriyor. Toplamı 226, KDV de 22 TL. Yani Mesela şunu bir yaptığımız zaman rakamlar değişecek. Ama şimdi örneğimiz %8 ve 18 olarak şuradaydık. Enter'ladığımızda bu sayfa 2'ye kaydolmuş oluyor. Şu şekilde. Şimdi iki tane daha kayıt yapalım. 131.48 KDV'miz 15.48 olsun. Tarihi ve Z rapor numarasını es geçiyoruz. Enter'ladık, kaydoldu. Üçüncü örneğimizde 106 nokta değil, pardon. 183.62 Enter, 19.62 Enter. Tarih ve Z raporunu es geçtik. Enter'ladık. 3 tane kayıt örneği yapmış olduk. Bu 3 kaydımızda tarih, Z numarası, matrah, KDV, oran şeklinde buraya gelmiş oluyor. Şuradan kontrol edersek 106 Z raporu olarak kaydedeceğimiz için zaten bilgisayar KDV dahil rakam yazılıyor. O yüzden şu KDV dahil rakamları buraya aktarıyor. İstenirse diğeri de aktarılabilir ama matrah kısmı, ama bilgisayara genelde KDV dahil girildiği için Z raporları bu şekilde kayda alıyor. Sayfa 2'ye geldiğimiz zaman şu kısım diyelim 30 günü değiştirdiğimiz zaman uzun bir bölüm kapsayacak. Şurada Excel'e kaydet dediğimiz zaman sadece şu kısmı masa üstüne Excel olarak atıyor. Mesela şu dediğimiz zaman işlem tamamlandı. Şu anda o sayfa masa üstüne gelmiş oldu. Bu şekilde. Bunu da normal çıktı alıp işlem yapabiliriz. Veya aynı şekilde yazdıracağımız alanı seçerek PDF olarak da yazdırabiliriz. Masaüstü. Tamam. Bir isim verebiliriz. Tamam. Şu kısım yan mı dik mi çıksın diye soruyor. Geniş bir alan kapsasa evet derdik. Geniş olarak PDF'e yazdırdı. Alan dar olduğu için hayır dediğimiz zaman dik olarak yazdırıyor. Bunu da atalım bu şekilde. İşlem tamamlanmış oluyor. Kısaca tanıtacağımız program bu şekilde. Aynı şekilde programda kapat dediğimiz zaman şuradan makrolu çıkarsa içindeki bilgileri kaydederek programdan çıkmış olur. Hayırlı akşamlar.